Evet sevgili dostlar, söz verdiğimiz gibi bugün Fatih bölgesindeyiz. Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızla buluşacağız. Yanımıza gelen ilk beş arkadaşımıza da hediyelerimiz vardı. Hediyelerimizi dağıttık. Fatih bölgesinden Oğuzhan'ın yanındayız. Ne haber Oğuzhan?
Merhaba abi, iyiyim abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Ne zamandır Trendyol'da faaliyet gösteriyorsun?
Üç buçuk sene oluyor abi.
Üç buçuk sene.
Tabii.
Maşallah eskilerdensin.
Tabii abi.
Ee, bu bölgede misin hep?
Evet abi.
Faaliyete başladığından beri hep Fatih'tesin.
Tabii ilk başladığım faaliyet.
O zaman bu bölgeyi avucunun içi gibi biliyorsun.
Tabii tabii abi. Yani abi.
Navigasyon kullanıyor musun?
Nadir olsa da kullanıyoruz abi. Eminönü bölgesi biraz.
Bölgeyi ezberledin.
Bizim bölgeler biraz yoğun olduğu için arada sırada kullanıyoruz.
Bu bölge zaten e, zor.
Tabii.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Navigasyonsuz gitmek de güzel bir şey yani.
Tabii tabii. Daha hızlı oluyor bizim için.
Şimdi burada sizlerle buluştuk. Ee, eski sistemle yeni sistemin arasındaki e, farkları karşılaştırıyoruz.
Evet.
Üç buçuk senedir buradasın.
Evet.
Eski sistemde Trendyol Go'da bir bonus sistemi vardı biliyorsun.
Evet abi. Alevli saatler.
Alevli barem, alevli saatlerde bonus vardı. Ondan başlayalım, sonra yeni sistemi soracağım. Eski sistem nasıldı? Yeni sistem nasıl?
Ya şimdi abi bizim eski sistemde birkaç sıkıntımız oluyordu. Çünkü örnek veriyorum ki mağazaya gidiyorduk, biz mağazada ürünleri bekliyoruz. Şimdi siparişin hazırlanma süreci oluyor. E kimi zaman mağazanın içerisindeki de yoğunluklarımız oluyor. E biz de içeride fazla kurye olaraktan beklediğimiz için sorun yaşıyorduk. E siparişi biraz geç alıyoruz. E aldığımızda da baremi yetiştirmek için mecburen hızlı gidiyoruz. Yani bu şeyde trafik şeyde olsun, hani kaza riskimiz de çok yüksek oluyordu. Ondan dolayı şimdiki sistemde saatlik ücretimiz arttığı için bizim için daha rahat. Ki ben gece çalışanı olduğum için gece daha fazla bana ekstraları oluyor. Daha çok geceleri çıkıyorum ben çünkü faaliyete.
Peki e, full çalışıyor musun?
Evet.
Yani kendine izin arıyorsun. Onun dışında yani sabit ne kadar e, faaliyet gösteriyorsun?
Tabii tabii. Ya örnek veriyorum haftada otuz beş kırk saat arası çalışıyorum, bana yetiyor.
Faaliyet gösteriyorsun.
Evet.
Peki geçtiğimiz haftalarda bir artı dört T L daha eklediler.
Evet.
Onun karşılaştırmasını yaptın mı? Faydası oldu mu?
Ofisten beni aradılar, ekstralarımı söylediler. Bana daha böyle kazancımın arttığını söylediler. Yaklaşık altı yüz elli yedi yüz elli arasında bir kazanç artışımın olduğunu söylediler zaten.
Çok güzel, çok güzel. O zaman eski sistemle yeni sistem arasındaki fark, yeni sistem daha güzel diyorsun.
Tabii ki. Yani bir de dediğim gibi gece çok fazla çalıştığım için benim için ekstra avantajı oluyor. Yani gece çalışan insan için çok daha iyi.
Koşturmaca yok diyorsun.
Tabii. Acelemiz yok abi. Çünkü kaza riskimiz olmuyor. Böyle devamlı sağlıklı bir şekilde çalışabiliyoruz.
Ağzına koluna sağlık. Teşekkür ederim. Bol kazançların olsun.
Teşekkür ederim ben. Memnun oldum abi tekrardan.
Sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar, Ufuk kardeşimizin yanındayız. Ufuk'um ne haber abim?
Teşekkür ederim abicim. Sen iyi misin?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ne kadardır Trendyol'dasın?
İki buçuk sene oldu abi.
İki buçuk sene.
Hı hı.
Hep Fatih bölgesinde mi başladın?
Fatih bölgesine de geliyoruz ama ben Gazi Osman Paşa, Bayrampaşa.
Gazi Osman Paşa, Bayrampaşa.
Evet.
Sonra Fatih'e geçtin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok güzel. Peki e, bizim şu anda eski sistemi zaten biliyorsun. İki buçuk sene olmuş.
Doğru.
Hı hı. Eski sistemde sistem nasıldı? Yeni sisteme geçtin mi bu arada?
Yeni sisteme geçtim.
Ne kadar oldu geçeli?
Ee, valla duyurunun geldiği ilk andan itibaren yeni sisteme geçtim.
Üç hafta falan oldu o zaman. İyi, çok güzel. Ee, yeni sistemle eski sistem arasında karşılaştırma yaptığın zaman önce eski sistemden başlayarak sonra yeni sistemi anlatır mısın?
Ya önceki sistemde şöyle bir durum vardı. Ee, paket stresi vardı. Yani alevli saatte atılması gereken, herkes para için çalışıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Günün sonunda parayı kovaladığımız için o baremi yakalayabilmek adına biraz tabiri caizse gaz açıyorduk.
Gaz açıyorduk.
Dolayısıyla bu da bize bir stres yüklü oluyordu. Günün sonunda da o stresin tamamen kalktığını Kendi adıma söyleyebilirim. Muhtemelen buna herkes de onay verecektir.
Şu ana kadar görüştüğümüz arkadaşların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu onayı verdi.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Gayet memnunlar. Peki ben daha önce böyle paket atarken yaşamıştım. Ee, hani böyle bir paket bonusumu kaçırdığım zaman ertesi gün e, faaliyet göstermek istemiyordum. Böyle canım sıkılıyordu. Sen hiç yaşadın mı öyle bir şey?
Yani ertesi günü bırak, aynı anda çarpıya bastığımız da oldu abi.
<laughs> Doğru, ben de yapmıştım onu.
Yani para için para için çalışıyoruz.
Peki geçtiğimiz hafta bir artı dört T L ekleme yaptılar.
Doğru.
Bu artı dört T L gerçekten artı oldu mu? Kıyaslamasını yaptın mı?
Şöyle e, kesinlikle fark etti.
Hani fiyatlarda kazançlarına fark etti mi?
E, zaten bunun öncesinde de şöyle bir durum var. Bu sisteme geçmeyip önceki sistemi de devam ettirebilirsin diye bir açık bıraktı sistem.
Evet, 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 aynen.
Yönetim böyle bir karar aldı.
Aynen.
Yani bu zorunlu değil şu an.
Tamamen kişiye göre bıraktı.
Kişiye göre bıraktı. Şu anda yeni sistemde çalışıp ama kendi isteğiyle eski sistemde çalışan arkadaşlarımız da var. Bu da e, sistemin güzel bir tarafı. Beğenmiyorsan öbür sistemde de çalışabilirsin dedi.
Devam edebilirsin.
Ben üzerimdeki stresin alınması sebebiyle bu sistemden son derece memnunum.
Ya zaten en önemli şey bence kuryelikte hangi firmada olursan ol, o üzerindeki stres, baskı kalktıktan sonra rahat bir şekilde.
Evet. Evet. Bir de şöyle bir durum var. Yani otuz üç bareminden bahsedeceksek, yani otuz üç paket attın.
Aynen, ortalama o zaten.
Ee, iki bin civarıydı. Bu uzak mesafeyle yakın mesafe üç aşağı beş yukarı oynardı ama yeni sistemde de aynı fiyatlar var.
Evet, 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 evet.
Yani çok çok inanılmaz kaybımız var diyen bu durumda e, çok gerçekçi olmaz.
İşte önemli olan o. Aynen.
Yani ben benim için e, burada evime sağ salim gitmek benim birinci önceliğim.
Stres yapmadan.
Stres yapmadan, yani rahat rahat çalışmak. O alevlinin stresini üzerimden alması benim için bulunmaz ilk kumaşı oldu.
Ağzına sağlık. Güzel bir açıklama yaptın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kazasız belasız sürüşlerin olsun.
Eyvallah. Sağ olun.
Evet, Fatih bölgesinden Enis kardeşimizin yanındayız. Enis'im ne haber?
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. İyiyim. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Sizleri ziyarete geldik burada. Gelmişken de eski sistemle yeni sistem arasındaki farkları konuşuyoruz. Ne kadardır Trendyol'dasın?
Hoş geldin abi. Üç buçuk yaklaşık dört sene oldu.
Dört sene maşallah.
Evet.
Sen de eskilerdensin.
Evet, eskilerde.
Hep bu bölgede misin Enis?
Hep bu bölgeden Fatih Zeytinburnu.
Navigasyon kullanıyor musun?
Kullanmıyorum. Artık ezberledim yolu. <laughs> Evet.
Ezberledin. Çünkü bu bölgeler biraz yoğun bölgeler.
Bayağı oldu, evet. Yorgundur.
Navigasyonsuz gitmen iyi olmuş. Şimdi e, Fatih bölgesine geldik. E, eski sistemle yeni sistemin karşılaştırmasını yapıyoruz. Eski sistemde Trendyol Go nasıldı? Yeni sistemde Trendyol Go nasıl? Yeni sistemin artıları eksileri var mı? E, yoksa eski sistem daha iyiydi, hiç böyle bir sisteme gerek yoktu diyecek misin?
Ya yeni sistemin tabii artıları çok oldu. Ee, çok fazla. Eski sistem e, kaza riskimiz yüksekti. E, stres çoktu. E, aynı zamanda çok süratli kullanmak zorunda kalıyorduk. Yani şu ye- yeni sistemle beraber hem stresi indirdi, bir de rahat çalışıyoruz. E, kazançlarımızda ekstra bir artış oldu. Ya bu da çok güzel bir şey. E, aslında Trendyol çok güzel bir şey yaptı. E, beklediğimiz bir şeydi aslında bu.
Yani
Peki yaptıkları artı dört T L artısı oldu mu? Bunun karşılaştırmasını yaptın mı hiç?
e, karşılaşmamı yaptım dört T L ile. Yani bu çok güzel bizim için, e, güzel bir kazanç oldu aslında.
Peki ne kadardır e, Trendyol Go'da ne kadar faaliyet gösteriyorsun çalışma süresi olarak?
E, haftalık yaklaşık doksan yüz saate yakın çalışıyorum.
Sen o zaman full çalışıyorum, full bastırıyorum diyorsun.
Evet, full ça-, full çalışıyorum.
İzin yapıyor musun?
<chuckles> Yok, yapmıyorum.
Hiç izin yapmıyor musun?
Hiç izin yapmıyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
<chuckles>
O zaman bünye alıştı senin.
E, alıştı tabii yani bir de yani evet, bir de esnek çalışma saatleri olduğu için, e, bu da otomatikman yönlendiriyor da.
Güzel bir şekilde devam ediyorsun. O zaman yeni e, sistemlerinden memnunsun.
Çok memnunum. Yani çok güzel.
Herhangi bir, bir sıkıntın yok yeni sistemle ilgili.
E, yani, e, aynen öyle abi. Kaza riskimizi en az da kaza riskimizi çok önüne geçti.
En önemlisi o. Hiç koşturmuyorsun.
Evet.
Eskiden e, paketlerine bakıyor muydun? Bugün kaç paket attım? E, kaç paket daha var? E, herhalde şimdi yeni sistemde paketlere bakmıyorsun.
E, yok, yok, hayır bakmıyoruz. Otomatik hatta alevli saati hangi saate seçtiğimi bile artık bakmıyorum.
Değil mi?
Çünkü artık o stres kalmadı.
Artık bakmıyorsun. O zaman güzel bir sistem oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Fatih bölgesinden Semih kardeşimizin yanındayız. Ne haber abi?
Bölgeyi Bayrampaşa olarak değiştirebiliriz.
Tam tam soracaktım onu. <laughs> Ben Fatih'te olduğumuz için Fatih dedik.
Fatih, her yer bizim. Her yer bizim.
Evet, Bayrampaşa bölgesindesin.
Bayrampaşa. Normalde Bayrampaşa ama her yerdeyiz.
Fatih bölgesine geliyorsun.
Kesinlikle.
Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, eski sistemle yeni sistemi karşılaştırmasını yapıyorum. Yeni sisteme geçiş yaptın mı sen?
Ben ilk gün yaptım.
İlk gün.
Yeni, evet.
Ne kadar da Trendyol'da faaliyet gösteriyorsun?
Üç buçuk seneyi geçiyor, evet.
Üç buçuk sene. Maşallah sen de eskilerdensin. Ee, eski sistemi o zaman çok iyi biliyorsun.
Evet, biraz.
Bonus olaylarını, bonus baremlerini, alevli saat baremlerini falan gayet iyi bilen bir arkadaşımızsın.
Evet, vakıfız. Evet, evet. Evet, evet. Tam. Evet.
Üç buçuk sene az bir zaman değil. Yeni sisteme geçtiler. Eski sistemde Trendyol Go sistemi nasıldı? Yeni sisteme geçtik. Artıları eksileri var mı? Bunları öğrenmek istiyoruz abi senden.
Trendyol'un yaptığı son revizyonda, e, kuryelerin en büyük sorunu olan, e, alevli saatlerde hızlı gidiyoruz, e, kaza yapıyoruz, başımıza iş alabiliriz olayı tamamen ortadan kalktı. E, burada Trendyol'un yaptığı bu aksiyonda Trendyol'un kuryeye ne kadar değer verdiğini aslında görebiliriz. E, üzerine bir de üzerine dört lira da zam ekleyince demek ki bunun tamamen kuryeye hem manevi hem de maddi olarak pozitif yansıması için Trendyol'un elinden geleni yaptığını gördük. Bundan sonraki süreçte daha da üzerine koyarak Trendyol devam edecektir.
İnşallah. İnşallah daha da ileri, daha da ileri olacak.
Çünkü üç buçuk yıldır ben Trendyol'dayım ve, e, olumlu olmayan tek bir yanını ben görmedim bugüne kadar. Bundan sonra da süreç böyle devam edecektir. Çok da, e, pozitif dönüşleri var. Kuryeler daha sakin gidiyorlar. E, trafikte motorlara karşı genel Trendyol'a değil ama genel olarak motorlara karşı olan çok hızlı gidiyorsunuz, şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz algısında biz Trendyol olarak bunu kırıyoruz zamanla.
Kırmış oldu.
Ee, herkes için hayırlısı olsun.
Bu sisteme geçmeden önce arkadaşlarımızdan zaten e, sahada faaliyet gösteren arkadaşlarımızın geri dönüşleri doğrultusunda sistemde düzenlemeler yaptılar. E, Trendyol'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın çoğu da işte bonusları kovaladığını, kaza riski olduğunu, bir bonus atamadıkları zaman morallerinin bozuk olduğunu ilettiler.
Kesinlikle. Doğrudur.
Trendyol Go'da böyle bir sistemi getirdi. Bizim de merak ettiğimiz yeni gelen sistem e, daha mı iyi, kötü mü?
Yoksa eski sistemde devam etseler daha mı iyiydi? Bunu öğrenmeye çalışıyorduk. Sen de bunun güzel bir şekilde açıklamasını yaptın.
Teşekkür ederim.
Yeni sistemden de memnunsun herhalde.
Ben memnunum.
Kazançlarda peki çok oynama oldu mu? Ee, eski sistemde ben daha iyi kazanıyordum. Yeni sisteme geçtim, benim kazançlarım düştü diyebilir miyiz?
Onu diyemezsiniz.
Hiç karşılaştırma yaptın mı?
Yok, ivme sürekli yukarıya doğru ilerliyor. Ee, sebebi de zaten Trendyol'un almış olduğu aksiyon. Ee, bu daha da dediğim gibi daha da yukarıya doğru ilerleyecektir. Zaten herkes bekleyip görecektir bunu.
Aynen öyle.
Ben üç buçuk yıldır Trendyol'dayım. Daha Trendyol'un herhangi bir firmanın gerisinde kaldığını görmedim. Çünkü bu işin öncüsü Trendyol.
Aynen öyle. Ağzına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Fatih bölgesinden Yiğit kardeşimizin yanındayız. Ne haber abi?
Merhaba. Sağ ol abi. Sen nasılsın abi?
Yiğit'imin de maşallahı var. Boy, poz, tip, mip yerinde maşallah.
Öyle abi. Allah razı olsun abi. Teşekkürler.
Çok da dinamik bir kardeşimizsin.
Abi enerjik olmaya çalışıyoruz abi.
Çok iyi yapıyorsun. Ne zamandır Trendyol Go'dasın?
Mümkün mertebe. Abi iki buçuk senedir Trendyol Go'dayız.
İki buçuk sene.
Evet abi.
Maşallah bay olmuş senin de.
Sağ olasın abi.
Eski sistemle yeni sistem arasındaki karşılaştırmayı e, konuşuyoruz arkadaşlarımızla.
Evet abi.
Trendyol Go yeni bir sisteme geçti. E, Birçok arkadaşımız da yeni sistem nedir diye bize sorular soruyorlar. Biz de sahaya çıktık.
Doğrudur abi.
Bölge bölge arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. E, sizin gibi değerli kardeşlerimizden yeni sistemle eski sistem arasındaki farkı e, izleyicilerimize anlatmasını istiyoruz.
Teşekkürler abi.
Eski sistem nasıldı?
Abi eski sistemde tamamen bir koşturmaydı. Yani zaten ve psikolojik olarak da insanları yıpratıyordu eski sistem. Ama şöyle bir şey vardı. Koşturuyordun, bir pakette kaldığın zaman, örnek veriyorum, yüz yetmiş beşi bir pakette kaçırdığın zaman o günün ister istemez biraz download oluyordu abi, düşüyordu.
Moral gidiyordu.
Ama yeni sistemde desen, yeni sistemde koşuşturma derdin, risk derdin gitti abi ortadan en basit. Yani risk derdin kay-, kayboldu abi. Risksiz olduğu için tabii onu koşturmuyorsun abi.
Artık bonus koşturmuyorsun, bakmıyorsun.
Zaten saatini seçtiğin zaman, belli bir saat çalıştığın zaman aşağı yukarı aynı paraları alıyorsun.
Buraya kadar güzel. Eski sistemde bir koşturmaca vardı, bir risk vardı, kaza riski vardı. Ee, bunların açıklamasını güzel yaptık. En önemli olaya geldik. Kazançlarda. Fark etti mi? Eski sistemde ben daha çok kazanıyordum. Yeni sisteme geçtim. Eski sistem kadar kazanamıyoruz diyebilir misin? Bir de geçen hafta artı bir dört T L eklemesi yaptılar.
Evet, orada gü-, orada güzel oldu.
Onunla beraber karşılaştırmayı yaptın mı?
Ya orada güzel oldu. Yani şöyle söyleyeyim, çalışan adam her zaman kazanır. Kısacası. Çalışan adam her zaman kazanır.
Kısa ve öz.
Yani çalışan adam her zaman kazanır. Saatleri düzgün seçersek, ona göre çalışırsak zaten her şeyi hemen hemen aynı bonusları da yakalıyoruz. Dediğim gibi, en başta söylediğim gibi riskimiz gitti.
En önemlisi.
Yani bir tane bonus yakalamak için daha fazla gaza basıyorduk. Daha fazla risk alıyorduk. Şu anda o gitti. Rahat olarak çalışıyoruz. O, ben memnunum.
Yeni sistemde memnunsun.
Zaten ilk geçenlerden biriyim.
Ağzına sağlık. Öyle mi?
Direktman ilk geçenlerden biriyim zaten.
Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Fatih bölgesinden Kemal abimizin yanındayız. Instagram'da hikayelerde bu bölgede olduğumuzu duyduk. İlk gelen abilerden. Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun. Kemal abi ne kadardır Trendyol'dasın?
Abi dört sene yaklaştı.
Dört sene.
dört sene oldu.
Maşallahım var. Eskilerdensin sen de. Bu bölgedesin hep.
Aynen hep buradayız.
Fatih bölgesinde.
Fatih. Hep Fatih'teyiz. Doğma büyüme buradayız.
Navigasyon kullanıyor musun? Herkese sordum, sana da sorayım.
Abi navigasyon kullanırsak bu bölgede yapamayız ya.
<laughs> Alıştım diyorsun.
Alıştık aynen.
Navigasyonsuz gidiyorsun.
Navigasyon.
Kemal abim eski sistemi biliyorsun zaten.
Hı hı.
Alevli bonuslar vardı, bonus baremleri vardı. Bunlarda bir koşturmacı olayları vardı. Zaten anlatmama gerek yok.
Evet.
Sistemi gayet iyi biliyorsundur dört sene az bir zaman değil. Eski sistemle yeni sistem arasındaki farkı soruyorum sizlere. Eski sistem nasıldı? Yeni sistem nasıl? Bir daha bir, e, artı bir dört T L ekleme yaptılar. Bu sistemde sizin için bir değişiklik oldu mu?
Evet.
Kazanç değişikliği oldu mu? Artıları eksileri nelerdir? Bana anlatırsan, arkadaşlarımıza anlatırsan sevinirim.
Ya ben kendi açımdan söyleyeyim. Hani eee, kazanç açısından çok farklı bir şey yok. Gene gittiğimiz yere göre gün gün değişiyor. Ama eee, bu Alevli'deki baremin kalkması en az benim açımdan, ben kendimi sö- şahsi fikrimi söylüyorum. Üzerimdeki baskıyı azalttı. Yani e, yok işte on beşte kaldım, on altıda kaldım, on yedi gelecek mi? Yok saat doluyor, hadi bir paket gelsin. Öyle bir- o sıkıntı yok. Zaten eskiden yapıyordum.
Eskiden yapıyor muydun böyle bir şey?
Eee, zaten benim aslında Trendyol'da e, çalışmamın en büyük amacı yani bir baskı, stres olmadan kendi saatimi kendim seçerek, kendim belirleyerek zaten ben bu yüzden gelmiştim. Yani bu baskının da e, üzerimden kalkması gerçekten belki de benim üzerimde daha da bir e, yani gü- güzel bir etki yarattı. Şimdi daha zevkle çalışıyorum. Belki de daha fazla paket atıyorum yani. Öyle söyleyeyim yani.
İyi, iyi, çok sevindim yani. Çünkü zaten e, senin de dediğin gibi bu baskı, üzerinizdeki baskıyı azaltmak için yeni bir sisteme geçtiler. Tabii ki yeni sistemi de siz bileceksiniz. İyi mi kötü mü, artıları eksileri var mı? Sen artı yönde.
Ben her ben herkese tavsiye ediyorum. Yani zaten kazançta hani bir değişiklik olsa tamam diyeceğim yani.
İşte o, merak ettiğimiz olaylar aslında onlar.
Aha.
Kazançlar düştü mü? Aynı kazanç mı?
Yok, aynı a- aynı kazanç.
E, o sinir, stres, baskı olayı kalktı mı? Bunları merak ediyorduk. Gayet de güzel anlattın bize.
Zaten yani o baskı olmayınca insan daha da çok güzel çalışıyor, daha verimli çalışıyor. Baskı olunca çalışamıyorsun, stres oluyorsun, önünü kapatıyor.
Baskı dediğinde paket bonusları vardı. O bonusları bazen tutturamadığımız zaman bazen paket geliyor gelmiyor veyahut da e, market yoğun oluyor.
Aynen, o bonusu. Tamam.
İşte senin siparişini hazırlamıyor. Önünde müşteri var, strese giriyorsun.
Hazırlamıyor orada.
Hadi abi yapsana benim paketimi gideyim falan diye.
Aynen. Hadi yani bir sıkıntı oluyor, sıkıntı yaşıyoruz. Markette sıkıntı yaşıyoruz. Müşteri diyor paketim nerede kaldı bilmem ne. Yani hiç bu sorunlar hep ortadan kalktı yani.
O zaman şu an kafan rahat. Yeni sistemden de memnunsun.
Çok kafam rahat. Aynen. Şöyle, aynen.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim Mustafa abicim.
Sağ ol.